Sosyal ve kültürel hayata baktığımızda iç ve dış nedenler bu hayatın gelişmesine etkili oldu. Tarımsal üretimdeki artış, yurt dışından sağlanan krediler, özellikle de nedir? Çiftçilerin ekonomik durumunun düzelmesine neden oldu. Gelir seviyesinin artmasına neden oldu. Gelir seviyesinin artmasıyla birlikte insanlar ekonomik durumları, güçleri doğrultusunda kendilerine göre bir sosyal hayat, sosyal yaşam oluşturdular. Köylerden kentlere bu süreçte göçlerin oldukça arttığını, şehir merkezlerinin yakınlarında Anadolu'dan özellikle büyük şehirlere, batı şehirlerine, başta İstanbul olmak üzere göç eden insanların gecekondu semtleri oluşturduklarını görmekteyiz. Tarım politikaları, sanayileşme, ulaşım, göç bu dönemde oldukça hız kazanmıştır. Tüketim kültürü artmıştır. Neden? Çünkü insanların gelir seviyesi, zenginlik derecesi arttıkça tüketimleri de buna bağlı olarak artmıştır. Bu sürecin müziğe yansımasına baktığımızda işte bir Amerikan müziği olan cazın ve rock müziğinin Türkiye'de artık yaygınlaşmaya başladığını görmekteyiz. Radyo bu süreçte yaygınlaştı. Yine plaklar kullanılmaya başlandı ve bu süreçte önemli sanatçılar olarak da Zeki Müren, Müzeyyen Senar, Neşet Ertaş gibi sanatçıların ortaya çıktığını görmekteyiz. Sinemada yabancı sinema, özellikle de Amerikan filmlerinin Türkiye'de gösteriminin yaygınlaştığını, yerli sinema olarak da Ömer Lütfi Akad'ın Vurun Kahpeye filminin bu dönemde çekildiğini görmekteyiz. Tiyatroda bu dönemde göç, ekonomi, ahlak ilişkisi, aydınların halktan kopukluğu ve daha çok mizaha dönük bir tiyatronun geliştiğini görmekteyiz. Tabii bu dönemde özellikle sanatta sinema ve tiyatroya insanların daha çok siyasi görüş ve düşüncelerinin yansıdığını da söyleyebiliriz. Edebiyat alanında sosyal gerçekçilik akımı ortaya çıkmıştır. Garip akımı ortaya çıkmıştır. Devamında ikinci yeniler ve Hisarcılar grubunun ortaya çıktığını görmekteyiz. Sağlık alanında hastanelerin artırılmasına çalışılmıştır. Sağlık personelinin artırılmasına yönelik sağlık alanında çeşitli okulların açıldığını görmekteyiz. Bu süreçte Soğuk Savaş döneminde dünyada hangi gelişmeler vardı? Soğuk Savaş döneminde dünyada meydana gelen gelişmelere baktığımızda İkinci Dünya Savaşı sonrasında sanayi çok gelişti. Neden gelişti? Sanayi biraz da geliştiren savaşlar olmuştur. Savaş sanayinin gelişmesi ilerleyen süreçte yeni buluşların ortaya çıkmasına neden olmuştur. İşte bu süreçte Birinci Dünya Savaşı yıllarındaki silah üreten fabrikaların, sanayi tesislerinin savaş sona erdikten sonra farklı alanlarda teknik aletler geliştirmeleri mümkün. Bu durum İkinci Dünya Savaşı sonrası için de geçerli olmuş ve sanayi çok gelişmiştir. Petrolün kullanımı çok yaygınlaşmıştır. Yüzlerce, binlerce çeşit üründe petrol kullanılmaya başlanmış ve petrolün bütün dünyada kullanımı da artmış, yaygınlaşmış. Petrole duyulan önem, ihtiyaç da buna bağlı olarak artmıştır. Elektrik kullanımı yaygınlaşmaya başlanmıştır. Otomotiv sektörü çok gelişmiş ve otomotiv kullanımı zamanla yaygınlaşmıştır. Tabii otomotiv sektörünün gelişmesi beraberinde nedir? Ulaşıma hız kazandıracaktır. Yeni yolların yapılmasına ihtiyaç duyulacaktır. Gerek şehirler arası gerek ülkeler arası seyahatlerin artmasına neden olacaktır. Savaş sonrasında bütün dünyada hızlı bir nüfus artışının yaşandığını görmekteyiz. Özellikle Asya ve Afrika, buna bağlı olarak Latin Amerika ülkelerinde aşırı bir nüfus artışının ortaya çıktığı görülmekte. Bu süreçte şehirlere göç arttı. Şehirlere göçün artması daha çok neyle ilgilidir? Sanayinin gelişmesiyle ilgilidir. Çünkü fabrikalarda çalışacak işçi ihtiyacı var. Bu ihtiyaç nereden karşılanacak? Tabii ki nüfusun çok olduğu, işsizliğin çok olduğu yerlerden şehirlere göçlerin yaşanmasıyla karşılanacaktı. Şehirlere göçün artması sonucunda köylerdeki gibi kalabalık aile kültürü artık sona erdi. Anne, baba ve çocuklardan oluşan çekirdek aile diye nitelendirilen küçük ailelerin ortaya çıktığını görmekteyiz. Soğuk Savaş döneminde askeri harcamalar çok artmıştır. Niye? Çünkü iki kutuplu bir dünya var. Herkes karşı tarafın bir tehdit ve tehlikesini her an beklemekte. Ona göre kendini donanımlı tutmak zorundaydı. Ama bu süreçte bir de silah sanayi ve teknolojisi çok gelişti. Gelişen silah sanayi ve teknolojisi savunma harcamalarının artmasına neden olmuştur. İkinci Dünya Savaşı yıllarında erkek nüfus daha çok askerde olduğu için erkeklerden boşalan iş ihtiyacını karşılamak kadınlara kalmıştı. Ve birçok sektörde, birçok alanda kadınlar çalışmaya başlamışlardı. Savaş sona erdikten sonra kadınlar iş hayatından geri çekilmemişler. Bu durumda kadınlarla ilgili çeşitli kadın hareketlerinin başlamasına neden olmuştur. Tüketim arttığı için bu süreçte reklam sektörü çok gelişmiştir ve <clears throat> gerek reklam sektörünün gelişmesi tüketimin artmasına, tüketimin artması da reklam sektörünün gelişmesine neden olmuştur.
İkinci Dünya Savaşı yıllarında radyo yaygın olarak kullanılmaktaydı. Yine İkinci Dünya Savaşı sonlarında sinema çok yaygınlaşmıştı, özellikle de Amerikan filmleri. Bu süreçte televizyonun icadı gerçekleşti. Televizyonun icadının gerçekleşmesiyle birlikte radyo ve sinemaya duyulan ihtiyacın azaldığını görmekteyiz. Yine özellikle Batı ülkelerinde demokratik yönetime sahip Amerika'nın etkisinin çok olduğu ülkelerde Amerikan müziğinin yaygınlaştığını görmekteyiz. İkinci Dünya Savaşı sonrasında, yani Soğuk Savaş döneminde fen ve sosyal bilimlerin çok geliştiğini söylemek mümkün. Ve bunun en güzel örneği 1920 yılında Amerika'daki araştırmacı sayısı 15.000 kişiydi. Ama 1940'lara gelindiğinde İkinci Dünya Savaşı ve sonrasına baktığımızda Amerika'daki araştırmacı sayısının 400 bine ulaştığını görmekteyiz. Yani bunu Türkiye ile mukayese ettiğimiz zaman 1940'ların Türkiye'sinde eğitim ne durumdaydı? Üniversitelerin durumu neydi? Kaç üniversite vardı? Kaç tane üniversitelerde öğretim görevlisi vardı? Bununla Amerika'yı mukayese ettiğimiz zaman korkunç bir farkın ortaya çıktığını görmemiz de mümkün. Yine bugün yaygın olarak kullanılan bir teknoloji bilgisayar. Bilgisayarı 1940'lı yıllarda Amerikalılar keşfetmişler. Önce kendi askeri sistemlerinde kullanmışlar. Daha sonra da insanlığın hizmetine sunmuşlardır. Gelişen teknolojinin bir sonucu olarak füze teknolojisi gelişmiş. Füze teknolojisinin gelişmesinin bir sonucu olarak da nedir? Uydular yapılmış ve ilk uydu Sputnik 1957'de SSCB tarafından uzaya gönderilmiştir. Yani devletler arası rekabet, Doğu-Batı blokları, yani Amerika ile Sovyet Rusya arasındaki rekabetin uzaya kadar ulaştığını görmekteyiz. Nükleer enerji elektrik alanında kullanılmaya başlanmıştır bu süreçte. Biyolojide önemli bir gelişme, DNA'nın yapısı çözülmüştür. Tarım ilaçları icat edilmiş ve tarım ürünlerine zarar veren zararlı maddelere ve canlılara karşı etkili bir mücadele başlatılmıştır. Buna bağlı olarak tohum ıslahı, yeni tohum türlerinin üretilmesi mümkün olmuş. Bu da tarımsal üretimin artmasına neden olmuştur. Bu süreçte demiryolu, karayolu, havayolu, yani her alanda ulaşım imkanlarının arttığını görmekteyiz. Ulaşım imkanlarının artması şehirler arası, uluslararası, kıtalar arası Gitgellerin artmasına, turizmin gelişmesine neden olmuştur. Telefon bu dönemde kullanılmaya başlanmış ve bu durum iletişimi artırmıştır. Mimaride artık gökdelenler inşa edilmeye başlanmıştır. Soyut resim sanatı ortaya çıkmış ve özellikle bu süreçte sanatçılar daha çok Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmeye başlamışlardır. Ve bunun bir sonucu olarak da nedir? New York Batı'nın başkenti unvanını almış. Bu alanda o zamana kadar Paris Batı'nın başkenti, kültür merkezi olarak kabul edilirdi. Bu ünvan artık Amerika'nın New York şehrinin olduğunu görmekteyiz. Sporda Akdeniz oyunları düzenlendi. 1951'de Mısır'ın İskenderiye şehrinde düzenlendi. Uluslararası Futbol UEFA 1955-1956'da Şampiyon Kulüpler Kupası düzenlendi Avrupa'da ve ilk şampiyonunda Real Madrid olduğunu görmekteyiz. Dünyada yaşanan gelişmeler de genel itibarıyla bunlardı. Peki Soğuk Savaş dönemiyle ilgili gelen sorular nelerdi? Soğuk Savaş dönemiyle ilgili gelen sorulara baktığımızda birinci sorumuz diyor ki Mısır'ın Süveyş Kanalı'nı millileştirilmesi, İsrail Devleti'nin kurulması, İngilizlerin Filistin'den çekilmesi. 20. yüzyılda Orta Doğu'da, ki Orta Doğu dünyanın bir numaralı fırtına merkezi diye nitelendirilen bölgesiydi. Yukarıdaki gelişmelerden hangilerinin Arap milliyetçileri tepkiyle karşılamıştır? Yani Araplar bunlardan hangilerine tepki gösterebilir? Arapların tepki göstereceği en önemli olay nedir? İsrail'dir ve 1940'lardan başlayıp günümüze kadar gerek Türkiye'nin Arap ülkeleriyle ilişkileri, gerekse Arap ülkelerinin Avrupa devletleriyle ilişkilerinde esas olan devlet İsrail olmuştur. Dolayısıyla Arap milliyetçileri İsrail devletinin kurulmasını tepkiyle karşılamışlardır. Doğru cevabımız B seçeneği. Kore'ye uluslararası bir güç gönderilmesi kararlaştırıldığında ilk asker göndermeye karar veren birkaç ülkeden biri de Türkiye olmuştur. Türkiye'nin bu tutumu 1-2-3 ittifaklarından hangilerine girişini kolaylaştırmıştır? Kuzey Atlantik Paktı, yani nedir Kuzey Atlantik Paktı? NATO askeri bir teşkilattı. Türkiye ABD'nin öncülüğünde kurulan bu teşkilata üye olmak istiyordu. NATO'ya asker göndermesinin sonucunda Türkiye'nin NATO'ya üyelik süreci hızlanmıştır. Onun için doğru cevabımız nedir? A seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz Truman Doktrini 1947'lerde, Marshall Planı onun devamında, Balfour Deklarasyonu 1917 İngiliz Dışişleri Bakanlığı'nın Yahudi lobisiyle yapmış olduğu bir sözleşme, anlaşmadır. Diyor ki Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Komünist Partiler aracılığıyla Doğu Avrupa'da egemenlik kurması üzerine Amerika Birleşik Devletleri yukarıdakilerden hangilerini uygulamaya koymuştur? 1 ve 2 doğru cevabımız nedir? D seçeneği. Bakınız bu soruya baktığımızda biraz uzunca bir soru. Ancak bu soru tip sorularda, yani uzun paragraf soruları biraz psikolojiyi zorlayan bir sorudur. Bu soruları okumaya sabredebilenler genel itibariyle bu tip soruları doğru cevaplarlar. Burada uzun verilen paragrafın özeti şu: Çin-ABD ilişkileri bozulunca Amerika Birleşik Devletleri Çin'i Birleşmiş Milletler Teşkilatı'ndan çıkarmış ve Çinlilerin temsilcisi olarak Tayvan hükümetini kabul etmiş. Verilen bu bilgiyle aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? C seçeneğinde diyor ki Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na üye olan devlet sayısında azalma olmuştur. Hayır, Çin'i attı, yerine Çinlilerin temsilcisi olarak Tayvan hükümetini aldı. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın üye sayısı ne arttı ne de azaldı. Yine bir paragraf sorusu ve bu bilgiye dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bu sorunun özeti şu: devletler arası ilişkilerde her zaman için devletlerin kendi çıkar ve menfaatleri ön plandadır. Ve <clears throat> buna bağlı olarak da nedir? Ülkelerin Orta Doğu petrollerine bağlılık dereceleri bölgeye yönelik dış politikalarla biçimlendirmiştir. Yani İsrail-Arap politikalarında büyük devletlerin veya petrole ihtiyacı olan devletlerin politikalarını belirlemelerinde petrole duydukları ihtiyacın önemli bir etken olduğunu görmekteyiz. Bir diğer sorumuz, sömürgeciliğe karşı halkların kendi kaderlerini belirleme haklarını benimseyen Asya ve Afrika'dan 24 ülkenin 1955 yılında Endonezya'da toplandığı ve sonucunda uluslararası ilişkilerde bağlantısızlık akımının ortaya çıktığı konferans aşağıdakilerden hangisidir? Bu konferans 1955 Bandung Konferansı'dır ve doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir.